Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucu iki kişi yaralandı.
Edinilen bilgiye göre kaza akşam saatlerinde Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Esentepe mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre araç sürücüsü aniden yol ortasına çıkan başka bir araçla çarpıştı.
İnşallah inşallah.
Çarpışmanın etkisiyle meydana gelen kazada araç sürücüleri yaralandı. Kazayı gören çevredeki vatandaşlar durumu polis, sağlık ve itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralanan iki kişiyi hastaneye kaldırdı. Hastaneye kaldırılan yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Öte yandan kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.